Merhabalar, ben Doris, Squatgirl. Ve siz iş kadınsınız, öyle düşünüyoruz. Bütün gün bu yüksek topuklu ayakkabılarla dolaşıyorsunuz ve ne oluyor? Sizin bacakların, alt bacakların kaslarınızı kısaltıyorsunuz. Bunu da istemiyorsunuz. Çünkü hem ağrı yapıyor hem de daha büyük gösteriyor. Ondan sonra ben bu elbiseyi giyemem, kapatmam lazım, sevmedim bana geliyorsunuz. O yüzden bugün size çok tatlı beş tane hareket hazırladım. Onlara beraber yapacağız. Her akşam kızlar yapacaksınız. Tamam mı? Birincisi çok basit. Hiçbir şey size lazım olmuyor. İlk olarak bu ayakkabıları bir çıkartın, bir <laughs> yere atın. Ondan sonra benim gibi böyle çıplak ayakkabıyla rahat rahat yapacaksınız. Sağ e, bacağımda duruyorum, sol bacağımı kaldırıyorum. Burada kol çalışmasın, sadece tutuyorum çok rahat şeklinde. Ve şimdi e, oda mı çiziyoruz, öyle diyoruz galiba. Siz anladınız. <laughs> Ayak parmaklarımla böyle e, bir oda çiziyorum ve göreceksiniz. Yani bu çok kolay gibi gözüküyor ama denge kuruyorsunuz. Çok zor geliyorsa o zaman bir duvara karşı yapabilirsiniz. Hani bir on tane çizin, beş tane e, sola, e, beş tane de sağa. Ben size bakıyorum, gülümsüyorum. Umarım siz de öyle. Biz her zaman çok mutluyuz. Çünkü spor yapıyoruz Doris'le beraber. Bir de gün bitti. Akşam yapacaksınız şunu çünkü, tamam mı? Şimdi öbür tarafa geçtik. Ben de dengemi kuruyorum. <laughs> Başlıyoruz. Beş tane sağ, beş tane sola. İkinci harekete hemen geçiyoruz. Bu da çok önemli. Size bir top lazım. Ee, ben tenis topu buldum oğlumdan. Burada da aynısı, tamam mı? Ee, duvardan hakikaten destek alabilirsiniz, rahatsınız. O zaman televizyon seyrederken, beni seyrederken şunu yapabilirsiniz. Neye dikkat ediyoruz? Bu topu özellikle buraya gezdireceksiniz. İnanılmaz güzel. Sanki sevgiliniz size masaj yapıyor gibi oluyor. Hiç de lazım olmuyor sevgili. Evet, bekarlar da var biliyorum. <laughs> Devam ediyoruz. Bir on on beş saniye sonra sol tarafta aynısını yapacağız. Ve bunu tekrarlıyorum kendime ama tek bir kere yapmayacağız. Mutlaka ve mutlaka sağ bacağımızla beş kere, sol bacağımızla beş kere yapacağız. Çok güzel hissediliyor. Ben şimdi değiştiriyorum.
Size bakıyorum, dengemi koruyorum. <laughs> Evet. İsterseniz biraz daha fazla baskı, biraz daha fazla ağırlık verebilirsiniz. Hissedeceksiniz. Sanki yani böyle bir şey uyandırıyor sizin ayağınızın altında. Çok güzel bir his. Hakikaten çok rahatlatıcı, çok seveceksiniz. Üçüncü hareket için size mutlaka bir tane duvar lazım olacak. Ben size şimdi e, kısaca arkamı döneceğim. Sizin e, dirseklerinizi duvara karşı, ondan sonra ayağınız buraya kadar gelmiyor. Biraz e, ileride kalsın. Kocaman bir adım arkaya atıyorsunuz. Ben sizi görüyorum ve asla asla kapatmayın. Ve burada esniyorsunuz. Ne oluyor? Sizin gün boyunca kısalttığınız kasınızı uzatıyorsunuz. Ve bu hakikaten çok önemli ve çok güzel bir şey. Ben şimdi e, sizi göreyim diye şöyle yapacağım. Duvar düşünün. Ha? Şimdi ağırlık veriyorum. Ağırlığım burada. Burada inanılmaz hissedeceksiniz. Okey? Yapıyoruz. on on beş saniye bu şekilde kalıyoruz. Ondan sonra aynısı öbür tarafta yapacağız. Şimdi dördüncü harekete geçtik. Downward dog. Belki duydunuz daha önce. Buna biraz benziyor. Ben ellerimi koydum yere. Ondan sonra dizlerimi kaldırdım. Karşıdaki duvara bakıyorum. Ve şimdi burada sol, sağ, yavaş yavaş topuklarımı indiriyorum. Burada da aynı amacımız, biz bu kasları uzatıyoruz. Çünkü kısaltmışız gündüz. Tamam mı? Devam. Yavaş yavaş. Kafam rahat, boynum daha doğrusu. Karşıdaki duvara bakıyorum. Başka bir şey de yapmıyorum. Şöyle bir şey görmek istemiyorum. O zaman boynunuzu zorlanacaksınız ve size iyi gelmez. Bunu da yaptık. Son harekete geçiyoruz kızlar. Şimdi oturdum. Benim sırtım düz. Yavaş yavaş öne doğru uzanıyorum. Ve bunları kendime doğru çekmeye çalışıyorum. Fazla çekmeyin, yani ağrınız olmasın. Hani böyle ouch yapamadım olmasın. Ama biraz çekmeye çalışın çünkü hemen hissedeceksiniz. Yeniden aynısını yapıyoruz çünkü bunlara bizim alt bacaklarımızı, baldırlarımızı uzan, uzatmaya çalışıyoruz ve hissedeceksiniz. Burada on on beş saniye Gibi duracaksınız. Biraz bazen hani çünkü böyle durunca hissedeceksiniz. Yani hakikaten esniyorsunuz. Belki biraz daha fazla da çekebilirsiniz ama dediğim gibi ağrınızın olmasın. Okey? Bu son on on beş saniye geçtiğince biraz rahatlatıyoruz. Ondan sonra aynısını bir daha yapıyoruz. En az beş tane istiyorum. on tane yapıyorsanız o zaman çok mutlu olacağım. <laughs> Bir de son tavsiyem, her gün bu yüksek topuklu ayakkabıları giymeyin. Bakın kızlar hep şey düşünüyor. Ya işte ben kısayım, daha uzun boylu göstermek istiyorum. Bunlar önemli değil. Bütün e, film yıldızlar çünkü kısa boylu ama onlar fit. Ve sen de öyle olacaksın.